Mine! Mine! Aç şu kapıyı. Mine aç şu kapıyı lütfen. Mine! Mine ne o öyle çocuk gibi kapı kilitlemek falan? Aç şu kapıyı.
Anne gider misiniz lütfen? Yalnız bırakın beni.
Ay abla gitme artık şu kızın üstüne sen de.
Ay niye Nazan her lafın altından çıkıyorsun? Dönsenize siz evinize artık. Yeter artık Nazan. Yoruldum hepinizle ayrı ayrı uğraşmaktan. Kaç para lazımsa söylerim, bugün geçerler hesabınıza. Oğlunu da al evine dön. Görüyorsun çiftlik çok kalabalık.
Sağ ol abla. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Komik olma Nazan. Biz bunları çoktan geçtik seninle. Şoföre söyleyeyim arabayı hazırlasın. Öğlen bıraksın sizi otobüs durağına.
Biz hiçbir yere gidemeyiz abla. Bir evimiz yok ki artık. Hacizle aldılar evimizi. Biz burada kalmaya mecburuz. Ya da artık sokakta falan yatacağız.
Ne demek evimiz bile yok?
Adnan abim, ne haber?
İnişli çıkışlı. Senden ne haber?
Duyduğuma göre büyük skandal patlamış bu sepetçilerin cenazede, ha?
Yok be canım. Meşhur olmaya çalışan bir kızın ucuz gösterisi işte.
Ha.
Önemli bir şey değil.
Bir de Tuğrul Bey epey kesenin ağzını açtı diyorlar. Hani siz fotoğrafları silin diye.
Açacak tabii. Kız eski dalgasıymış bunun.
Tuğrul Bey'in eski dalgası. Mehmet Rıfat'ın arkasından babacım diye ağlıyor. Vallahi çok enteresan.
Büyük balığı elden kaçırınca belki böyle böyle üç beş kuruş daha fazla koparım diye düşünmüştür. Ne bileyim ben.
Yok abi. Söylemedi deme, bu işin arkasından çok büyük haber çıkacak. Şimdiden geliyor kokusu.
Ediz bak, sen bu sepetçileri bilmezsin. Anında kafanı koparıverirler, kapının önünde bulursun kendini, ne olduğunu bile anlamazsın. Bırak ya. Ne halleri varsa görsünler.
Yok abi. Sen bana iki hafta ver. Ben biraz ortalığı kolaçan edeceğim.
Kendi düşen ağlamaz birader. Ben uyarımı yapayım da.
Düşmeyi bilmezsen abi, ömür boyu cenazelerde güneş gözlüklü sosyetik kadın çekersin. Benim kendime başka sürprizlerim var. Hadi eyvallah.
Lan. Allah.
Oha. Herkes nerede ya? Nükleer saldırı falan mı oldu ben uyurken bu?
Güneş gitti o başkasının evine, ışığında yok ki kalmadı bize. Bana zaten sen hep batarsın.
Hah.
Seni
Ben de koca çiftlikte kalan tek canlı benim diye korkmaya başladım. Herkes nerede abi ya?
Hala hiç kimse kahvaltı etmemiş.
Biraz bir hadiseler oldu da Candan Hanım anlatır size.
Abi sana bir şey göstereceğim, buna inanamayacaksın. Bir bak, bir bak şuna ya.
Neymiş o?
Ya meğer bizim kül kedisi aslında şarkıcıymış. Abi şahane değil mi ya? Şunun güzelliğine, şunun sesine bir bak. Enerjisi falan muhteşem ya. Bak, bak şuna bir nasıl? Ben anlarım bu işlerden. Bu kızda büyük gelecek var. O search'e Gülizar değişik el yazınca çıkıyor.
Fuat bu Gülizar'ı biz sana alalım ya. Ne diyorsun? Sanatçı bir çift bak ne güzel olursunuz ha. Çiftliğe de ortak olacak kız. Zengin olursunuz. Gidip gelip annemden para istemeniz de gerekmez. Kaç yerden ballı.
Abi ben bilmiyorum biz ne zaman... Niye para isteyelim ki? Biz ziyarete geldik. Yani biraz kırıcı oldu Tuğrul abi.
Yine bayılacak bu.
Yok artık.
Gülizar değişik. Ay ellerim titriyor, yazamıyorum.
Dünya gelme sakın üzerime, kırarım kalbini söyleme deme.
Bakın bakalım bu kızı tanıyabilecek misiniz?
Buralarda sen ne ararsın?
Aa!
Seni kendimden.
Kim? Bu, bu kız, o kız mı?
Ha.
Eyvah, gördünüz mü başımıza gelenleri siz bizim? Ah, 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 ah.
Ay abla ne oluyor? Sanki kız seyrediyoruz. Ne güzel işte şarkı söylüyor. Ne var bunda?
Canım ben Veysel'e üzülüyorum. Oğlanın havailikleri yüzünden aileyle arası bozulacak. Ondan sonra kalacaklar kapıda. Ah oğlum, ah. Neydi belirsiz bir kızın işlerine bulaşmak sana mı kaldı ha? Ha öyle İzmirlere falan götürmek ne oluyormuş bakayım? Hı? Hmm.
Yalnız Allah var. Kız bir içim su. Böyle işvel cilveli de söylüyor şarkıyı. Bence kesin bela çıkacak.
Çıktı, çoktan çıktı. Sofra öyle ortada kaldı. Bu kız Murat Bey'le gitmiş, Mine Hanım bunu öğrenince yüzü böyle bir döküldü.
Aa!
Candan Hanım ağzına geleni söyledi, demediğini bırakmadı. Kız kalktı gitti kendini odasına kilitledi. Daha ne olacak?
Fatoş, çık yukarı kahvaltı sofrasını topla. Aklınız hemen fesata çalışmasın. Murat iyi yürekli bir çocuk. Ailenin bir ferdine yardım ediyor. Hepsi o kadar. Kabul edin ya da etmeyin. Kız büyük hanımın torunu. Ferihan, hadi bir tane kahvaltı tabağı hazırla da yukarı çıkarayım. Mine Hanım kahvaltı yapmadı.
Yalnız e, ailemizin o Ferdi'nin e, çok enteresan bir e, şarkı klibi var. İzlemek ister misiniz?
Aman Allah'ım. Ay bir de şarkıcı mıymış? Cenazede adımızı dillere dolamaya çalışmasından belliydi. Ay bunlar şöhret için her şeyi yapar.
Değil mi?
Ha, ne yaptın? Ar- aradın mı yapımcıyı? Ya hangisine olacak canım? Şu geçen audition'a gittim ya işte. Ha ne dedi? Yapma ya. Yok artık. E canım diyemedin mi sen hastaydı, hastalıktan yeni kalktı o yüzden tutuktu biraz. Ha dedin. E ne yapacağız? Ya ne demek önümüzdeki maçlara bakacağız ya? Ee, bir dakika, ee, bir dakika.
Buyurun.
Ee, teşekkür ederim Feriha.
Afiyet olsun.
Ee, dediğim gibi senaryodaki değişiklikler yapılacak önce istediğim gibi. Aha. Ee, yoksa oynamam. Asla oynamam. Ben anlamam canım, gerekirse senarist değişir. Ee, haftada iki günde repo istiyorum. Diğer şartlarımı da biliyorlar zaten. Ne gülüyorsun be? Çok mu komik? O günler de gelecek yakında. O günler de gelecek. O zaman ben de sana güleceğim. Nerede olacağım? Teyzemin şatosuna sığındık annemle. Ya benim burada bir imajım var, anlıyor musun? Ben onu korumaya çalışıyorum. Az önce de hizmetçi geldi, o yüzden öyle konuştum. Ne demek her lafın palavra ya? Benim teyzem Candan Sepetçi. Aç o magazin sayfalarına bak, görürsün orada. Allah Allah. Tamam neyse. İyi, senden haber bekliyorum. Ne olursa artık. İyi tamam, tamam. Hadi görüşürüz.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.